Mercan ve Atlas keşfetmeyi çok seven iki arkadaştı. Bir gün okulun kütüphanesinde Dünyanın Yedi Harikası yazan bir kitap buldular. Atlas heyecanla sordu. Dünyanın yedi harikası da ne? Mercan kitabı açtı ve sayfalara bakarak çok eski zamanlarda insanlar öyle muhteşem yapılar inşa etmiş ki bunlara harika demişler dedi. O sırada kitabın içinden altın renkli bir ışık çıktı. Birden ikisi de sayfaların içine çekildi. Gözlerini açtıklarında devasa bir piramidin önündeydiler. Sarı kumlar rüzgarla uçuşuyordu. Atlas şaşkınlıkla burası Mısır ve bu Keops piramidi dedi. Yanlarına eski zamanlardan bir taş ustası geldi. Bu piramit binlerce yıl önce Firavun için yapıldı. Tam iki nokta üç milyon taş blok kullandık. Mercan hayranlıkla bakarak, "Nasıl taşıdınız bu kadar büyük taşları?" diye sordu. Usta güldü. Sabır, akıl ve çok çalışarak. Atlas vay canına dedi. O zaman bu piramit en eski harika. Tam o anda ışık onları içine çekti. Bir anda yemyeşil ağaçlar ve rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçedeydiler. Mercan büyülenmişti. Burası bir orman gibi. Bir bahçıvan yanlarına gelip bu bahçeyi Kral Nebukadnezar eşine hediye olarak yaptırdı, dedi. Atlas, vay canına, birine çiçek almak yerine koca bir bahçe yapmış, dedi gülerek. Bu kez beyaz mermerden bir tapınağın içinde belirdiler. Atlas yukarı baktı ve "Oo, kocaman bir heykel" diye bağırdı. Zeus'un altın ve fildişinden yapılmış heybetli heykeli parıl parıl parlıyordu. Bir heykeltıraş yanlarına gelip bu heykel Zeus'un gücünü göstermek için yapıldı, dedi. Mercan heyecanlandı. Ne kadar büyük ve detaylı. Sonra yine ışık belirdi ve ikisini içine aldı. Büyük sütunları olan beyaz bir tapınaktaydılar. Mercan, burası da neresi diye sordu. Bir rahibe yanlarına gelip, burası Artemis Tapınağı. Sanat, ticaret ve inanç burada birleşir, dedi. Atlas, demek bir tapınak sadece dua etmek için değil, sanat ve ticaret için de kullanılıyormuş, diye düşündü. Bu kez büyük taşlarla süslenmiş beyaz bir yapının önündeydiler. Bir taş ustası, bu mezar büyük bir kral için yapıldı, dedi. Mercan şaşkınlıkla, bir mezar bu kadar güzel olur mu, diye sordu. Usta gülümsedi. Sanat her yerde olabilir. Deniz kenarında kocaman bir bronz heykelin altında duruyorlardı. Atlas yukarı bakıp, bu dev adam kim, diye sordu. Bir denizci, bu Rodos heykeli, şehri korumak için yapıldı, dedi. Mercan, Demek bir heykel cesaretin simgesi olabiliyor diye düşündü. Son olarak uzun bir fenerin önüne geldiler. Atlas, "Bu da ne kadar yüksek," dedi. Bir denizci, "Burası İskenderiye Feneri, gemilere yol gösterir," dedi. Mercan, demek bilgi ve ışık insanları koruyabiliyor diye düşündü. Tam o anda kitaptan gelen altın ışık tekrar parladı ve Mercan ile Atlas kütüphaneye geri döndüler. Atlas heyecanla "Ne maceraydı ama," dedi. Mercan gülümsedi. Harikalar sadece büyük yapılar değil, içlerindeki anlamlarla harika. O günden sonra Mercan ve Atlas dünyanın her yerinde yeni harikalar keşfetmeye karar verdiler.